Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Vermidon Plus tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve niçin kullanılır? Vermidon Plus her tablet 250 mg parasetamol, 150 mg propifenazon, 50 mg kafein içerir. Vermidon Plus 30 tabletlik ambalajlarda sunulmaktadır. Tabletler beyaz renkli, yuvarlak, düz tabletlerdir. Vermidon Plus hafif ve orta dereceli ağrıların giderilmesi için kullanılır. İlacın içeriğindeki parasetamol ve propifenazon ağrı kesici ve ateş düşürücü etki gösterir. Kafein ise ağrı kesici etkiyi artırır. Vermidon Plus tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Vermidon Plus'ı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer ilacın içindeki maddelerden birine ya da benzer ilaçlara karşı alerjiniz var ise, kalıtsal bir hastalığa bağlı hemolitik anemi adı verilen bir kansızlığınız varsa, akut hepatik porfiri adı verilen ve kansızlığa neden olan bir hastalığınız varsa, bebeklerde ve 12 yaşından küçük çocuklarda, 10 günden uzun süren ağrılarda, şiddetli karaciğer veya böbrek yetmezliğiniz varsa. Vermidon Plus'ı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer kansızlığınız, akciğer, karaciğer ya da böbrek hastalığınız varsa, sarılığa neden olan ve Gilbert sendromu denilen bir hastalığınız varsa, kan hücreleriyle ilgili hastalığınız varsa, alkolikseniz, ağır ve ateş yakınmanız bir haftadan daha fazla sürdüyse mutlaka doktorunuza danışınız. Başka bir ilaç kullanmaktaysanız doktorunuza söyleyiniz. Astım, saman nezlesi veya benzeri hastalıklarınız varsa Vermidon Plus'ı doktorunuza danışmadan almayınız. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Vermidon Plus'ın yiyecek ve içecek ile kullanılması, Vermidon Plus tedavisi sırasında alkol kullanmayınız. Vermidon Plus tabletin olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Vermidon Plus'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Nefes darlığı, astım belirtileri, kan hücresi sayısında bozukluklar, bronş spazmı, böbrek hasarları, kan pulcuğu sayısında azalma, akyuvar sayısında azalma, kan hücrelerinde azalma, ateş, iğne başı şeklinde kırmızı morarmalar, bilinç bulanıklığı, baş ağrısı, karaciğer bozuklukları, siroz ve fibroz dahil, kaşıntı, kızarıklık. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Vermidon Plus tablet nasıl kullanılır? Doktorunuz farklı bir tavsiyede bulunmadıkça yetişkin iseniz tek seferde bir ya da iki tablet kullanabilirsiniz. Gerektiğinde 24 saat içinde 3 kez Vermidon Plus alabilirsiniz. Uygulama yolu ve metodu ise tabletleri bol su ile yutunuz. Doktorunuz Vermidon Plus ile tedavinizin ne kadar süreceğini size bildirecektir. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı 12 ile 16 yaş arası hastalar tek seferde bir tablet kullanabilirler. Gerektiğinde 24 saat içinde 3 kez uygulanabilir. 12 yaşın altındaki çocuklarda ve bebeklerde kullanılmamalıdır. Vermidon Plus'ın saklanması. Vermidon Plus'ı çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 25 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.